Biz Golden Cross. Bizi sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Yapay zekaya erişim için ise açıklamaya bıraktığım linkten Telegram kanalımıza abone olabilirsiniz. Bugün sizlerle beraber Bitcoin'de bulunan yükselişe dair verileri detaylıca inceleyeceğiz. Yapay zekanın belirtmiş olduğu mavi trenddeki bu noktanın neden dip noktası olduğuna dair verileri sizlere aktaracağız. Bugünkü video gerçekten çok önemli. Bomba gibi bir video. Bu videoyu izleyip yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videomuza başlayalım.
Yapay zeka piyasa verilerini söyledi. Yapay zeka
Arkadaşlar, yapay zekanın burada Bitcoin grafiğini takip ettiği yükselen bir trend çizgisi var. Bu trend çizgisinden sürekli tepki alarak yukarı doğru hareketler görüyoruz. 33.000 dolardan 36.000 dolar, 37.000 dolar ve en son olarak 39.000 dolar bu trendin dip noktaları olarak kaydedildi. Şimdi bu noktadan sonra neden artık yükselişin geleceğine dair verileri inceleyeceğiz. Bu verileri incelerken kendinize bakış açısı katmanızı istiyoruz. İlk olarak Bitcoin'in aylık grafiğindeki stokastik verisine bakalım arkadaşlar. Bakın, burada stokastik verilerindeki kesişimden sonra Bitcoin grafiğindeki yükselişlerden bahsedeceğiz. Aylık grafikten gelen kesişim sonrasında Bitcoin'de yükseliş dalgasının başladığını ve bu yükseliş dalgasının %750'ye varan bir kar oranı bıraktığını görüyoruz. Daha sonra tekrardan Eylül ayında yaşadığımız yükselişi görelim. Eylül ayında yine burada bir kesişim var ve Eylül ayındaki yükselişle beraber %80'e varan bir yükseliş gördük. Dip noktası 29.000 dolardı, tepe noktası 69.000 dolardı. Kesişimin geldiği noktalar da 38-39 bin dolar civarında arkadaşlar. Günümüzde yani Mart-Nisan aylarında ise beyaz çizgi turuncu çizgiyi yukarı doğru kestiğini görüyoruz arkadaşlar. Bakın, buradaki kesişimden sonra stokastik verisine göre artık yükseliş dalgasının başlamak üzere olduğunu anlayabiliriz. Yine burada size bir benzerlik göstermek istiyorum. Beyaz çizgi turuncu çizgi yukarı kestiğinde ilk önce kırmızı bir mum, daha sonra ard arda gelen yeşil mumlar. Yine bakın burada beyaz çizgi kırmızı çizgiyi kestiğinde ilk önce kırmızı bir mum, daha sonra yeşil mum. Yine beyaz çizgi turuncu çizgiyi kesiyor. Yine kırmızı mum, tekrardan devamında yeşil mum bekliyoruz. Aynı zamanda burada stokastik RSI verisi dipte olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Burası aşırı satım bölgesi. Aşırı satım bölgesinden sonra tekrardan verinin yukarı doğru hareketlenmesini bekleriz. Bu aylık grafik olduğu için alım veya satım sinyalleri çok az çıkmaktadır. Ve çıkan alım veya satım sinyallerinden sonra yükseliş veya düşüşlerin geldiğini görebiliriz. İndikatörleri uzun vadede baktığınız zaman başarılı sonuçlar almak mümkündür. Burada gördüğünüz indikatör ise MFI, yani para giriş çıkış indikatörüdür arkadaşlar.
Biz indikatörleri kısa vadede bakılmasını mantıklı bulmuyoruz. İndikatörlere göre kısa vadede günlük grafikte, 4 saatlik grafikte veya 1 saatlik grafiklerde alım satım için başarılı veriler sunduğunu kesinlikle düşünmüyoruz. Ama trendlerin dönüşleri için gayet pozitif sonuçlar verdiklerini sizlere söyleyebilirim. Buradaki MFI yani para giriş çıkış indikatöründe, para akışı indikatöründe görmüş olduğunuz veride aşırı satım bölgesine yaklaştığında ikili dip formasyonu oluşturduğunu ve buradaki sezonu görüyorsunuz. Daha sonra gelen yükseliş sezonunu burada görebilirsiniz. Yükseliş sezonundan sonra yani buradaki dip noktasından tepe noktasına çıktıktan sonra yine bir düşüş yaşadığını buradan görüyoruz. Ve daha sonra arkadaşlar yine bakın burada Bitcoin'in 29.000 dolar olduğu seviyeleri görüyorsunuz. Burada yine bir ikili dip formasyonu aşırı satım bölgesine geldiğinde burada fiyat 69.000 dolarlara kadar çıktı. Şimdi yine günümüzde 33.000 dolarla 40.000 dolar seviyeleri arasında ikili dip formasyon oluşturdu. Tekrardan MFI para giriş indikatörüne göre de yükseliş dalgasının başlayacağını buradan görebiliriz arkadaşlar. İndikatörlerimizi anlatmaya devam ediyorum. Burada gördüğünüz indikatör Süper Trend. Yani Bitcoin'in trendleri hakkında bilgi veren bir indikatördür. Burada Süper Trend indikatörünü aylık grafikte değerlendirdik ve hacimlerle ilgisini sizlere gösterdik arkadaşlar. Bakın burada düşüş sezonu kırmızı çizgi ayı sezonu olarak geçiyor. Daha sonra 3 kademeli bir yükseliş başlatıyor. Tekrardan kırmızı bölge, tekrardan 3 kademeli yükseliş sezonu. Bakın 1, 2, 3. Daha sonra tekrardan kırmızı. Günümüzde 2020 tarihinden başlayan yükseliş sezonuna bakalım. Birinci dalga, ikinci dalga ve şimdi tekrardan üçüncü dalgayı yaşayabiliriz. Ve buradaki hacimlerimiz de bizi destekler nitelikte devam etmektedir. Yine burada size süper trend indikatörümüzü göstermek istiyorum. Buradaki indikatör haftalık bazdaki değerlendirmedir. Haftalık görünümünü inceleyelim. Haftalık görünümünde bir örüntü söz konusu. Bakın arkadaşlar. Birinci dalga, birinci dalgadan sonra düşüş dalgası. İkinci dalga, ikinci dalgadan sonra düşüş dalgası. Yani 1, 2, 3, 4 dalgada bir örüntünün tamamlandığını burada görüyoruz. Şimdi yine birinci dalgadan sonra düşüş dalgası, ikinci yükseliş dalgasından sonra yine düşüş dalgası. Tekrardan dördüncü dalgaya girmek üzere olduğumuzu Süper Trend'in haftalık grafiğinde de görebiliriz arkadaşlar. Yine burada size göstermek istediğim indikatör OBV yani hacim indikatörü. Bu videomuzda indikatörlerde hacim indikatörü ve trend indikatörlerine yer verdik. Biz indikatörlere göre işlem yapılmasını mantıklı bulmuyoruz. Sadece sizlere dönüş sinyallerinin burada geldiğini göstermek istiyorum genel bazda. Bakın arkadaşlar, 2011 tarihinden itibaren gelen bir trendi görüyorsunuz. OBV indikatörü ilk boğa sezonundan sonra gelen ayı sezonunda Bir trend oluşturmaya başladı. 2011-2022 tarihleri arasını görüyorsunuz. Buradaki ayı sezonunda OBV indikatöründe, hacim indikatöründe bir ikili dip oluşturduğunu, daha sonra yükselişin başladığını görüyorsunuz. Buradaki tepe noktasından sonra bakın arkadaşlar, buradaki trende kadar bir düşüş yaşıyor ve buradan tepki alıyor. Ama bu trendin burada başarılı olmadığını, bunu tutmadığını görüyoruz ve bu alt noktaya kadar indiğini burada görüyorsunuz. Yakınlaştırıyorum. Eğer buradaki tepki bu trendin altında kalmayıp yeşil trendin içerisinde veya üstünde kalsaydı buradaki dalga gelmeyecekti. Tekrardan trendin içerisine döndüğünde bir ikili dip formasyonu oluşturduğunu ve yükseliş dalgasını başladığını görüyoruz arkadaşlar. Buradaki mumlarla da bunu teyit edebilirsiniz. Tekrardan düşüş sezonu geldiğinde yine trendin üzerine, yeşil trendin üzerine bir ikili dip formasyonu oluşturduğunu görüyorsunuz ve tekrardan 64 bin dolarlara kadar tırmanan bir yükseliş geldi. Şimdi arkadaşlar günümüzde ise bakın arkadaşlar, burada trendin içerisinde tepki hareketinin geldiğini görüyoruz. Yani daha önceki gibi trendin altından tepki almadı. Trendin üstünden veya içerisinden tepki aldığı için pozitif seyrin devam ettiğini görebiliriz. Ve şu an OBV indikatörü yine ikili dip formasyonu oluşturmak üzere. İkili dip formasyonuyla beraber 2011-2022 trendin içerisinde yükseliş hareketini dip noktadan tekrardan başlatmak üzere arkadaşlar. Bu da bizim için dönüş sinyali olarak gözükmektedir. Burada gördüğünüz indikatör ise True Strength indikatör. Yani yine trend indikatördür arkadaşlar. Bakın burada görmüş olduğunuz çizgi indikatörün aşağısındaki noktalarda ayı sezonunun yaşandığını görüyoruz. Bu indikatörde oluşan destek hattının altındaki bölgelerde ayı sezonunun yaşandığını görebilirsiniz. 1, 2, 3 dalga ayı sezonunun bu trend altında yaşandığını görüyorsunuz. Yine bakın arkadaşlar, buradaki düşüşün tepki almadan altında kalmasıyla beraber ayı sezonunun burada hızlandığını görebilirsiniz. Yine ikinci dalgada da aynı, üçüncü dalgada da aynı. Bakın burada birinci dalga 2020'de başlayan trend. 2020'de başlayan trendle beraber burada bir destek noktası aldığını görebilirsiniz. Ve buradaki alınan destek noktasıyla beraber ikili formasyonu 3000 dolardan 64.000 dolarlara kadar bizi taşıdı. Şu an günümüzde ise birinci dalganın devamı ikinci dalgada yine destek noktasının üstünden tepki aldığını görebilirsiniz. Aynı zamanda büyük resimde yine ikili dip formasyonu oluşmak üzere. Bu da bizim için ikinci dalganın başlayacağını, yine yükseliş beklentisinin burada da kendini gösterdiğini görebilirsiniz arkadaşlar. İndikatörlerimizi bitirdik. Şimdi sizlere göstermek istediğim veri on-chain verileri. Burada görmüş olduğunuz sarı çizgi borsadaki Bitcoin rezervleri hakkında. Bakın arkadaşlar, borsadaki rezerv miktarları belirlenen trend noktasından aşağı düştüğünü burada görebilirsiniz. Borsadaki rezervlerin düşmesiyle beraber Bitcoin'de yükseliş dalgasının başlayabileceğini öngörebiliriz. Bakın burada Bitcoin rezervlerinin 2020 tarihinde 3 milyon adet olduğunu görebilirsiniz. 3 milyon adetten itibaren düşmeye başladıkça fiyatta da artış başladığını görüyorsunuz. Dip noktası bulunduktan sonra tekrardan borsadaki rezerv miktarları artıyor ve fiyatta da düşüş geliyor. Daha sonra borsalardaki rezerv miktarı düştükçe fiyatta artış hareketi geliyor. Şu an günümüzde ise görmüş olduğunuz borsadaki rezerv miktarları 2.5 milyon adetin altına kadar düştü arkadaşlar. Bu da borsalardaki Bitcoin rezervinin azaldığını, yani insanların Bitcoin'e yoğun ilgi duyduğunu göstermektedir. Büyük Bitcoin holderlarının Bitcoin satmadığını, mining tarafından üretilen Bitcoin'lerin tekrardan alıcı bulduğunu bizlere göstermektedir. Tekrardan on-chain verileriyle devam ediyorum. Burada üstte gördüğünüz grafik küçük yatırımcıları gösterirken altta gördüğünüz grafik büyük yatırımcıları göstermektedir. Yukarıdaki grafikte sarı trend noktası aslında bir destek noktasıdır. Küçük yatırımcının çok fazla panik alım veya satım yaptığını ve düşüşlerde panik ortamında zarara satış yaptığını bizlere göstermektedir. Peki holder sahiplerinin ne yaptığını görelim. Holder sahipleri ise Bitcoin'lerini tepe noktasında satıp dip noktasında tutmayı başardığını, yani holder olduklarını bizlere göstermektedir. Ve burada son günlerde oluşan verilere baktığımızda yine küçük yatırımcıların çok fazla panik satış yaptığını ve sarı trendin altına kalarak zararda satış yaptığını bizlere göstermektedir. Bakın buradaki büyük yatırımcıları gördüyseniz aldıkları mallara sahip çıkmakta ve zararına satış yapmadığını görmekteyiz arkadaşlar. Bu veride de büyük yatırımcının yükseliş beklentisi içerisinde olduğunu, küçük yatırımcının zarara satış yaparak likidasyon oluşturduklarını görebiliriz. Ve zaten piyasaların on-chain verilerinin elde ettiği veriler de büyük yatırımcıların küçük yatırımcılar üzerinde oynadığı psikolojik savaşı net olarak görmemizi sağlamaktadır. Şimdi ise teknik analiz kısmına gelelim arkadaşlar. Gördüğünüz grafik Bitcoin'in günlük grafiğidir arkadaşlar. Bitcoin'in günlük grafiğinde sol, baş ve sağ omuz olarak bir toba formasyonu oluştuğunu ve toba formasyonun kırılımından sonra retest hareketinin geldiğini görüyoruz burada. Bu hareket toba formasyonun başarılı şekilde devam ettiğini, yani yükselişin öncü hareketlerinden birisidir. Bu grafiğin kısa vadede gösterdiği hedef ise arkadaşlar 64 bin dolarla 75 bin dolar arasındaki seviyelerdir. Toba formasyonunun retest hareketinin başarılı olmasıyla beraber kısa süre içerisinde yükseliş hareketinin hızlanacağını buradan görebiliriz. Buradaki grafik benzerliklerin üzerine dayalı bir grafiktir. 2020 tarihinde oluşan benzerlikler 2022 tarihinde de kendini göstermektedir. Birinci, ikinci, üçüncü dalga ve en sonunda dördüncü dalga, dördüncü dalgadan sonra boom hareketi, yani yükseliş hareketi. 2020'de de birinci dalga sonrasında bir ters formasyon, Daha sonra ikinci, üçüncü dalga ve dördüncü dalgadan sonra boom, yani yükseliş hareketi. Benzerlikler 2020 ile 2022 arasında korelasyonunu üst noktaya kadar taşımaktadır. Bu grafiği de göz ardı etmenizi istemedik. Bu grafik de benzerlikler üzerinde yükseliş hareketinin önceden bilgisi olabilir arkadaşlar. Buradaki grafik ise Bitcoin dominansını göstermektedir. Bitcoin dominansı Bitcoin'in piyasadaki baskınlığını bize gösterir. Bitcoin dominansının azalmasıyla beraber altcoin'lerdeki hızlı yükselişleri görebiliriz. Oluşan bu formasyon, bakın buradaki formasyon dominans verisinin günlük grafiğinde oluşmakta. Oluşan formasyon sonrasında verilerin bize Bitcoin dominansının %25, %30 bandına kadar ineceğini göstermekte. Yani bu 2020 tarihinde başlayan boğa sezonunun en üst noktası olarak bizi bu noktaya götürdüğünü göstermektedir. Bu noktadan sonrasında tekrardan ayı sezonuna gireceğimizi sizlere söyleyebiliriz. Bu formasyonla beraber Bitcoin hakimiyetinin %40 seviyesinin aşağı inmesiyle beraber altcoin'lerde hızlı hareketlerin başlayacağını bu veri bizlere göstermektedir. Bu verinin takip edilmesi Bitcoin'de ayı veya boğa sezonuna ne zaman gireceğini veya ne zaman çıkılacağını gösteren önemli verilerden bir tanesidir. Arkadaşlar, buradaki verimiz ise Nasdaq verisi. Yani ABD borsalarını ilgilendiren bir indekstir. Şimdi Nasdaq verisini burada size gösterme sebebim, gün ortası videolarımızda da verdiğimiz gibi Bitcoin ile SPX verisinin korelasyonunun en üst seviyeye kadar çıkmasıyla alakalı. Yani buradaki başlayacak yükseliş dalgasında Bitcoin'in aynı oranda tepki vereceğini sizlere söyleyebilirim. Burada yine Nasdaq verisinde bir TOBA formasyonu oluşmakta. TOBA formasyonları yükseliş dalgalarını bizlere gösteren bir formasyondur. Buradaki TOBA formasyonunun oluşması ve retest hareketin gelmesiyle beraber Nasdaq'ta 17.000 seviyelerini görebiliriz. Bu seviyeden sonra artık Bitcoin cephesinde de düşüş dalgasının başlayacağını görebiliriz arkadaşlar. Ancak şu anki verinin bizi bu seviyelere kadar götüreceğini ve bu seviyelere giderken de Bitcoin'in hızlı tepkiler verebileceğini sizlere söyleyebilirim. Arkadaşlar burada atladığım bir on-chain verisini sizlere göstermek istiyorum. Buradaki veri çok önemli. Görmüş olduğunuz kırmızı çizgiler ve buradaki bölge Bitcoin'in piyasadan çıkışını göstermektedir. Yani balinalar tarafından alış miktarını bizlere göstermektedir. Fiyat dip noktadayken Bitcoin çıkışını görüyorsunuz. Buradaki belirtilen gri noktaya daha önce sadece 3 kere geldiğini ve tekrardan günümüzde geldiğini görüyoruz. Bitcoin çıkışlarından sonra dikkat ederseniz fiyatta hızlı bir artış dönemine girdiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Birinci dalgadan sonra bu noktaya, bu noktada tekrardan büyük bir çıkış yine fiyatı 64.000 dolarlara kadar çıkarttı.
Daha sonra Bitcoin burada 40 bin dolar seviyesindeyken yine büyük bir çıkış fiyatı 69 bin dolar seviyesine çıkarttı. Yine günümüzde önemli bir bölgeye Bitcoin'in piyasadan ayrıldığını görüyoruz. Buradaki çıkışla beraber yine yükseliş dalgasının başlayacağını söyleyebiliriz. Buradaki on-chain verisi de Bitcoin'in piyasalardan çıkışı hakkındadır arkadaşlar. Son olarak da piyasalardaki korku ve açgözlük indeksinin 25 seviyelerinde olduğunu, yani piyasada korkunun hakim olduğunu görebiliriz. Piyasalardaki korkuyu satın alabilen arkadaşlar veya daha önceden alıp korkuya dayanabilen arkadaşlar piyasanın tam açgözlü olduğu zamanlarda satış yaparak büyük kar oranları elde edebilirler. Bu da piyasanın psikolojik yorumunu yorumlamak için önemlidir. Bugün sizlerle beraber yapay zekanın belirlemiş olduğu trenddeki bu noktanın neden dip noktası olduğuna dair verileri detaylıca inceledik ve artık dönüş sinyallerinin başladığını, aldığımız altcoin'lerde büyük karlar elde etme zamanı geldiğini görüyoruz. Piyasadaki korku veren psikolojik olgulara dayanabilen kişilerin önümüzdeki sezonlarda güzel karlar elde edebileceğini sizlere söyleyebiliriz. Yapay zekanın ve bizim elde ettiğimiz veriler doğrultusunda da ayı sezonuna gireceğimizi yine videolarımız, Twitter kanallarımız ve Telegram kanallarımızla beraber sizlere anlık olarak piyasanın dinamikleri hakkında bilgi verip ayı sezonunda da dışarıda kalmanızı sağlamaya çalışacağız. Önemli olan burada psikolojik dinamiklerine dayanıp önemli kar oranları elde edebilmektedir. Gerekli ölçüde trade, gerekli ölçüde de aldığınız coin'i hedefine kadar taşımak önemli ölçüde kar oranlarını sağlayacaktır. Bugünlük size söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.